Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd, alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onun güzel yüce selamı ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin ve kendisinin üzerine olsun diyoruz. Hepinize selamünaleyküm benim güzel kardeşlerim. Evet, tekrar yollardayız. Benim kardeşlerim. Hep hayatımızın son on dokuz yıl birkaç ayı hep yollarda geçti. Bu yaşıma kadar geldiğim yani e, yolların belki binlerce katını daha gelmiş olduk. E, tabii ki hepsinin bir anlamı var. Hepsinin anlamı tüm dünyada kardeş ve barışık adına bir kardeşimizin hidayetine vesile olabilmek, La ilahe illallah Muhammed Resulullah bir uzağa ulaşması adına e, bütün gücümüzle benim kardeşlerim Allah Celle nasip ettiği kadarıyla yapmaya çalışıyoruz. Allah Celle hepimize en güzelini nasip etsin. Yaratılış gayesini unutmamalıyız. Ayet mucibinde ve hadis ışığında yaşamalıyız. Örnek olmalıyız. İnşallah e, olabiliyorsak ne güzel. Siz bu dualara katılın. <clears throat> Siz bu duaları tekrar tekrar açın, bunları dinleyin. E, bunların içerisinde o şeyi yakalayacaksınız ve canlı yayınlarımız olacak. Canlı yayın içinde hazır olun. Şimdi tekrar canlı yayın yapacağız. Ve orada tekrar dualar gelecek. Canlı bir şekilde katılacaksınız. Allah Celle'nin izniyle birebir katılacaksınız. Daha önceki geçmiş videoları izlemeyi unutmayın. Çünkü duadan fayda görmeniz için kalbiniz mutmain olması lazım kardeşlerim. Yani evet, ben dua alacağım ve Allah Celle burada bir dualara cevap veriyor. Ve Allah Celle'nin izniyle burada bir rızası var Rabbimin. Ve ben cevap alacağım diye bunu tam anlamalısınız, tam inanmalısınız. O yüzden de o videoları izleyin. Kardeşler ne söylüyorlar, neler yaşamışlar, neler oluyor. Canı gönülden şimdi dua gönlünüzden geçirin. Ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine. Yedi kat yerin sahibi sen, yedi kat göğün sahibi sen, aralarındakini bilen sen. Allah'ım hepimizi affetsin. Tüm dünya Müslümanlarını korusun Allah'ım. Savaşlardan, felaketlerden, virüslerden, tüm kötülüklerden, ümmeti Muhammed'i, bütün insanlarımızı Allah Celle hepimizi korusun. Müslüman olmayanlara Müslüman olmayı nasip eder. Aile saadeti, huzur nasip eder. Her iki cihan saadet nasip eder. Tüm dünyada kardeşlik ve barış nasip eder. Allah Celle bütün hastalara gönlünüzden geçin Allah Celle ahir zaman nebisinin yüzü hürmetine Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Merhamet eyler, tüm hastalıklarınızı kaldırır. Zamanlı hayırların içinde bulundurur. Kazası belası ulaştırır. Çalışmalar engellenemez inşallah. Cem Allah'a nasip etsin Allah'ım. Dünya ahiret hayırlı nimetlerinizi nasip etsin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha kardeşlerim. İnşallah unutmayın söylediğimi, çok çok estağfurullah söyleyerek duaya katılın, cevabı göreceksiniz Allah'ın izniyle.